Hop, ilk sağ çekilişimizi de yaptık. Hop. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, C F Moto iki yüz elli S R'dan sesleniyorum. Ee, C F Moto iki yüz elli S R alınır mı? Ee, alınmaz. Ee, hepinize e, saygılar, sevgiler. <laughs> Abi yani şu motoru aldıktan sonra şunu gördüm. Boyu mu, işlevi mi? İşlevi. Dış güzellik, iç güzellik mi? İç güzellik. Harbiden rezalet bir şey ya. Tövbe estağfurullah. Böyle bir iki tane duygusal video gördüm. İşte aslında bugün yaşadığın e, geçmişteki hayalindi falan. E, sana denk getirmişler yani. Oğlum bunu kim hayal eder? Niye hayal ediyorsun bunu lan? Lan titriyor. Saçma sapan iğrenç bir makine ya. Yemin ediyorum ya. Resmen ruhum daraldı ya. Isınıyor, titriyor. Saçma sapan. Tövbe tövbe. Saçma sapan bir cihaz ya. Şuna bak. Ön takımı bıraktım şurada. Yok yok bırakmadık. <laughs>